Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd ve sena Hazreti Allah'a mahsustur. Salatü selam da Habibine, iyaline, ashabına mahsustur. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bize rahmet et, bize merhamet et, bize acı, bize rahmet kapılarını aç. Fazlu kereminden diliyoruz. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Fakir, hakir, pürtaksir olarak kapına geldik. Geri çevirme. Bizi lütfuna nail, cennetine dahil et, cemali bakemalinle müşerref et. Ya Rabbi, nurundan nurunu yarattın. O nur ile alemi donattın. Bütün alemi ona maşuk kıldın. İşte o Habibi Ekrem'in hürmetine bize rahmet et, bize merhamet et, bize acı ve beratımızı nasip et. Amin. Berat kandilinizi tebrik eder, tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederiz.